Bayındır Sadıkpaşa Mahallesi küme evlerinde yaşayan vatandaşlar yirmi yıldır yapılamayan yollarının çilesini yaşamaya devam ediyor. Yazın toz toprak, kışın yağmur çamur olan yollar tam anlamıyla göl gibi. Yetkililerden hiç geri dönüş alamayan vatandaşlar canımızdan bezdik artık diyor.
yirmi yıldır bu suyun pisliğini çekiyoruz. yirmi yıl oldu. Buranın bir an önce yapılmasını istiyoruz. yirmi beş otuz hane var burada. Her sene geldiğimizde yağmur yağdığında her sene bu sorunu yaşıyoruz. Bu yolun bir an önce yapılmasını istiyoruz yetkililerden.